Herkese merhaba, günaydın. Çocuklar puzzle oynarken ben de şimdi kahvaltıya başlayacağım.
Anne.
Bugün Melis'in okulu yok.
Kahvaltı için ekmekleri kızartacağım. Omlet yapacağım. Bu da dün akşamdan kalma. Benim işte böyle evde ne varsa <laughs> yaptığım bir şeyler. Ee, ne var içinde? Kırmızı biber, sarı biber, bezelye, mısır, bir de siyah fasulye. Dün akşam yedik, arttı. Üstüne yumurta kırıp bu şekilde ertesi sabah değerlendiriyorum. Bunları da kızartacağım. İçine birazcık da sucuk doğradım. Biraz böyle kahvaltı havası versin diye. Şunu kaldırayım. Bunu yıkamıştım da kuruması için asmıştım. Mert'in ceketi. Mis oldu Mert'ciğim, mis.
Nico.
İyi aşkım. Anne size yap diye. Soruyor bir de almadan önce, ben seni yerim.
Ik wil alles.
Kızartılmış ekmek. Dün akşamdan kalan üstüne yumurta kırdım. Sebze karışımı, domates, avokado. Maalesef beyaz peynir yok, yoksa o da çok güzel giderdi şimdi. Bir de çayım var. Yam yam.
Ik wil niet alleen.
Oké. Wil je niet alleen? Kom ik zo halen. Hé Mertjes. Kom. Dur dur kız. İkimiz düşeceğiz aşağı. Koca kız.
Mag water. Mag water, mag water.
Ya. Gel. Bu senin. Da Mert. Mert'cü su.
Ik kan water.
Okey, önce buraları toplayalım önce. <laughs> Ne biçim içtin oğlum? <laughs> Wat was dat? <laughs> Ağzını mı bulamadın? Hier, probeer nog een keer. Dur, arkaya git. Anne şurayı silsin. Ama dur. Dur, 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 dur. Ha. Şuraya otur bakayım. Otur şöyle. Ga maar zitten.
Ha. Okay. Şu yani silsin. Düşmeyin. Even wachten. Otur tamam mı? Kalkma yoksa kayarsın. Dur.
Het is niet ijzerkleur voor Ja.
Ya Mert'i kırmızı ya. Ama biz yeşiliz. Bak yeşil. Yeah.
Ja.
Yeah.
Ja.
Yeah.
Ja.
Yerim seni ben.
Hey, ik heb de andere kleur.
Ya seninki birazcık daha açık, benimki koyu.
En de haar is een beetje donker en deze is een beetje licht.
Ama aynısı. Evet. Evet.
Ja.
Oh, yerim seni. İkiz olduk.
De beetje, de beetje, beetje zat.
Sen kırmızı oldun. Jij bent rood. Jij bent rood.
De beetje zat.
Nee, is donkergroen. Jij bent rood.
De donkergroen.
Ja, jij bent rood.
De donkergroen en lichtgroen.
Aferin.
Donkergroen.
Oh, aşkım.
Donkergroen.
Supermarkete gidiyoruz. Evde yağ yok. Yani zeytinyağı yok, tereyağı yok, Hindistan cevizi yağı yok.
Deze Deze kleur.
Hiç yağ yok. Yemek yapacağım, öğlen yemeği.
Deze kleur.
Gidip gelelim. Sonra da öğlen yemeği yeriz artık.
Ook uit
Motor var. Hı hı.
Ik heb ook een fiets, joh.
Evet, senin de var.
Ja, ik ben samen met dit maak yaptık, hè?
<laughs> Evet. Ay nasıl da unutmuyor ya.
IJs! Mag ijs eten?
Şimdi değil oğlum, okey? Öğlen yeriz.
Ik heb ijs.
Vanmiddag krijg je regenboogijsje van mama.
Huh?
Is dat goed?
Ik ook.
Ja?
Ja.
Oké, vanmiddag.
In de tuin.
Şimdi değil. Ja, oh, yanlış gidiyoruz.
Op de tuin.
Deze kant. Ja, in de tuin.
Tuin.
Bahçede dondurma yersiniz ya.
Ja.
Oké.
Het is geen zon meer. Wat gaan we kopen dan?
Mertje die kant.
Wat gaan we kopen?
Yağ alacağız kızım da achter.
Nasi.
Aferin oğluşuma.
Nasi.
Daha köşede. Loop maar even door. Jij ook Mertje? <laughs> Nee. Peşinden sürüklüyor. Yağ.
Kijk hoor.
Nee, ik wil.
Bu. Bu zeytinyağı. Koy içine.
Nee.
Gel. Gözü yumurtalarda kaldı.
Wow, Dora! Dora!
Hı hı.
Dora! Dora, Pacho.
Evet, Dora var orada.
You Let's go! You need let's go. What? You
Eve geldiğimizde Mert'i hemen uyuttum. O şimdi yukarıda uyuyor. Arabada üç defa esnedi. O yüzden hemen yatırdım onu. Aldıklarımızı göstereyim size. Mini market alışverişi. Çıkartayım hepsini içinden. Çok fazla bir şey değil zaten. Sırf yağ için gittim. Bir de diş fırçası. Allah'tan aklıma geldi. Çünkü benim diş fırçam çok kötüydü. Ne zamandan beri almak istiyordum. Aldıklarım. Bu zeytinyağı. Bu da Hindistan ceviz yağısı. Genellikle bunu kullanıyorum ama hani salatalar için falan zeytinyağı çok daha iyi gidiyor. Bu da tereyağı. Tuzsuz. Ongezout yazıyor. Tuzsuz tereyağı. Bunu da şeyde kullanıyorum. E, pilavda çok güzel oluyor. Bu yeni diş macunu aldım. Bunu aldım. Bunu seçtim.
Anne.
Efendim aşkım.
Ko.
Geliyorum. Um, bunu seçtim bu sefer. Jordan markasından. Ben her zaman yumuşak seçiyorum. Çünkü benim dişçim her zaman bana yumuşak al diyor. O yüzden yumuşak kafalı aldım. Bu da diş macunumuz. Oral-B'nin üç D White. Bunu da e, çocuklara aldım. Bunu seviyorlar. İçinde elma ve çilek var. Biyolojis yazıyor zaten. Volkoren haverrepen. Bu Ella's Kitchen markası çok güzel bir marka. Çok e, ek gıdaya yeni başlayan bebekler için çok güzel organik şeyleri var. Hava çok güzel bugün. O yüzden Mert uyandıktan sonra öğlen yemeği yedikten sonra, çünkü aslında öğlen yemeği yiyip de yatırıyorum ama şimdi yemedik çünkü çok uykusu vardı. Yemeğimizi yiyip hatta bahçede bile yiyebiliriz biraz sonra. Bisikletleri alarak, bisikletleri alarak annemlere gidesim var. Belki annem de şeye gelir. E, ördeklere gideriz. Ördek bakmaya gideriz. Öyle bir düşüncem var. Bilmiyorum, bir uyansın. Annem evde yoksa biz gideriz. Ördek bakmaya gideriz. Maksat dışarıda olmak, dışarıda gezmek. Cocuklar hava alsınlar, bisiklet sürsünler. Bu arada bizim e, şu evin yan tarafında ağaçlar çiçeklenmiş. Pembe pembe çiçekler o kadar güzel duruyor ki.
Anne.
Bayıldım.
Hiç gösteriyor.
Gel göster aşkım.
Nieuws.
Ne göstereceğim? Küpelerimi çıkarttım. Yerine koyacağım. Şimdi bu küpeler o kadar eski ki.
İlhan'la tanıştığımı sene aldım galiba sanırım. Ama sürekli saçıma takılıyor. Çok sinir oldum. Günlüklerimi taktım yine. Bunlar daha rahat oluyor. Günlük bunları takıyorum. Bitti mi? Okey. Ellerini yıka gel. Hadi bakalım.
Ow.
Melis sen ilk önce git. Hah. Okey. Küçük geliyor kızım o sana. <laughs> Bisiklet Melis'e küçük geliyor. Bisiklet değiştiriyoruz çünkü Melis'e çok küçük o.
Oh, oh.
Hı. Bu da küçük geliyor ama öbüründen daha iyi yine. En azından oturabiliyor.
Oh, mijn been is moe. Mijn been is moe.
Ben je moe? En dan gaan we gewoon heel langzaam, ja? Is het goed?
Mama.
Hi, hallo.
Zijn
Hi. <laughs> Hey.
Hey. En allebei rijden.
Neredeyse geldik bile. Melis biraz yoruldu az önce. İkisini de itmeye çalıştım. Ama geldik.
Mijn been is echt
Yine mi yoruldun? <laughs> Bacaklarım yoruldu diyor. Gel hadi anne itsin yine. Bir elinden Melis'i bir elinden Mert itiyorum. Okey, sizi kapatmam lazım. Ne yapıyorsun kızım? Annem çökelek yapmış.
Minci diyorlar.
Minci.
Ya onun gibi dört tane.
Bunun gibi dört tane. Oo.
Kaka.
Yummy. İlhan görmesin. İlhan çok seviyor bundan. Çiftçilere gidiyorsunuz. Çiftçilerden direkt pastörize edilmemiş süt alabiliyorsunuz. Annem öyle gidiyor. Çiftçiye gidiyor. Oradan süt alıyor. İşte ondan sonra evde e, yoğurdunu, e, şeyini, e, peynirini hepsini kendisi yapıyor.
Nee.
Ve bu sabah gittiğinde
otuz kuruş litresi.
litresi otuz kuruş. İyiymiş. De e, bir kadın görmüş de bir kadın orada iki yüz elli kilo süt almış. Sen ne kadar aldın?
yüz on beş herhalde.
yüz on beş kilo. E, yüz on beş kilodan bunlar çıktı.
İşte onlar çıktı.
dört tane leğen
Evet, bir de şey var. Bir de iki üç kilo.
çökelek. Kızım niye kapatıyorsun? Kapıyı kapatıyor sürekli. Anneanneyle konuşuyorum ya. <laughs> İlhan geldi arabayla. Şimdi bir tur, küçük bir tur daha atacağız. Ondan sonra arabayla eve döneceğiz.
Hey!
Hey.
Hey.
Ga de fles
Hey.
Up, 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 up.
Çıkar. Ha? Yeah.
Uh, aan.
Ne an?
Ja, ik niet.
Okay.
Even in de zon.
Güneşte oturan Melis o takmıyor, sen takmışsın.
Huh? Mijn zon daar.
<laughs> Bu hafta sonu babamla birlikte Kokosnoot.
Ik heb coconut. Huh?
Kokosnoot?
Ja, coconut.
<laughs> O nereden çıktı? Hindistan cevizi diyor.
Um.
Belki bu sabahki yağ almaya gittiğimizden kalmıştır aklımda.
Ah, baba.
Geldi mi baba?
Ja.
Ney? Nerede?
Nee.
Ney? Bu hafta sonu babamla birlikte kuruluğu yapacaklar bahçeye ve kuruluk yaptıktan sonra da çocuklar için bir e, salıncak asmak istiyoruz.
Daar. Afrika. Baba. Ja. Ja. <laughs>
O yüzden salıncak bakmaya gideceğiz. Şimdi biraz vaktimiz varken gidelim dedik.
Een muntje.
Ne buldun?
Valla
Oh ya, muntje voor de auto he.
Ja, van de auto, van de auto, van de
Onu onu ya.
bunları alsak iyi olur ama bir sürü var zaten şu an şeyde,
auto.
Ay şunlar çok güzel aşkım, değil mi?
bahçede. Neyle?
Şu lambalar bahçe için.
Bunlar
Çok şirinler.
Het was de auto, hè, van een muntje. Zo.
Çok hoşuma gitti.
alabiliriz. Ya aşkım elektrik elektrik çekmek lazım ama ya.
Şuna bak ne kadar büyük. Oha. <laughs> Yani.
Ne öyle yapmadım. Hiç öyle yapmadım. Şu güzel.
Biz yeni çim alacaktık. Tam yine yerine geldi.
Roll on.
Gaan. Het is echt zo.
Sen de bak. Evet yumuşacık değil mi? Seçemedin mi? Koskoca havuz.
Oké.
Wil je kijken? Kijk maar.
Wow.
Wow. Sen de mi? Gel. Salıncak bulamadık maalesef. Bitmişler. Daha doğrusu gelmemişler. Belki havalar ısındıkça tekrardan gelirler. Onu bulamadık. Onun yerine suni çim aldık. Bahçe için. İlan şimdi depodan onu alıyor. Onu bekliyoruz. Ondan sonra da eve geçeceğiz. Görüyor musun babayı?
Ja.
Ne?
Ah.
Bekliyor baba.
Deppe, deppe.
Ya baba geldi.
Deppe, anne.
Ben şimdi kayınvalidemi almaya gidiyorum ya da kayınpederimi, artık hangisiyle gideceğim henüz bilmiyorum. Süt almaya gideceğim. Gideceğiz daha doğrusu. Bir tane e, çiftçiden. Geldik çiftçinin yerine. İnek.
Bidonları da çek.
<laughs> İnekler möylüyor. Bagajı kapatalım bari.
elli litre alacağız. İki tanesi doldu. Bir bidon yirmi yedi litre veriyor. kırk sentime elli sentime herhalde litresi.
Biz yine geldik kapanış bölümüne. Bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Abone değilseniz boncuğun kafasına basın.
Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.